Ben hiç böylesini görmemiştim. Vurdun kanıma girdin. İtirazım var. Sımsıcak bir merhaba diyecektim. Başımı usulca dizine koyacaktım. 4 gün 4 gece susacaktım. Yağmur sönecekti. Yanacaktı. Sameland seferden dönecekti. Duvardaki saat duracaktı. Kalbim kendiliğinden duracaktı. Ben hiç böylesini görmemiştim. Vurdun kanıma girdin. İtirazım var. Emperyal Oteli'nde bu sonbahar. Bu camların nokta nokta hüznü. Bu bizim berhava oluşluğumuz. Bir nokta bir hat kalışlığımız. Bu rezil, bu çarşamba günü. İntihar etmiş kötümser yapraklar. Öksürüklü aksırıklı bu takvim. Ben hiç böylesini görmemiştim. Vurdun kanıma girdin. İtirazım var.